Choo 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 choo. Choo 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 choo.
Arkadaşlar ikinci bölüme başladık. Hoş geldiniz Ozan Medya'ya.
Hoş bulduk, merhabalar.
Buyursunlar efendim.
Ee, e, Taner Duman'la ikinci bölümümüze devam ediyoruz Ozan Medya'da. Ee, ben e, bir şunu sormak istiyorum. Özel bir ilişkiniz var mı? Pampiri firmanız var mı?
Oo.
Ay!
Ay herkes dediği gibi adı bir konmuş bir şey yok diyecek şimdi eminim.
Bir de Taner'in şu özelliği vardır.
Yani
Öyle sıkıştırmalı soru sorarsın ama o öyle bir kıvırar ki topu senin üzerine atar.
Aa, seni bu sever seni.
Hazırlıklı ol yani söyleyeyim.
Seni kiraz.
hayatım e, ben her şeyi seviyorum. Bir kez daha çiçeği seviyorum, böceği seviyorum ama e, güzel olan her şeyi seviyorum.
Evet.
Sen sevmez misin?
Ondan, ondan bahsetmiyoruz. Siz anlıyorsunuz ne demek istediğimi.
Sen şimdi kadınsın. Sibel Can'ı seviyor musun?
Kad kadınım, kadınım, kadınım.
Sibel Can'ı sever misin?
Severim.
En sevdiğin kadın modeli kimdir?
Ee, benim, e, ben kadın olsaydım Gülşah Saraçoğlu olurdum.
Ben de Seren Serengil.
Yani olabilir.
Yani güzel olan her şey güzellere layıktır.
Evet, anladım. Politik bir cevap aldık yine arkadaşlar.
Ay!
Anladık ki bu hani hayır demek bile bir evet demektir aslında. Ama açıklamasını istemiyor.
Belki de vardır canım.
Hayır bizim toplumda da açıklamak istemeyebilirsin çünkü biliyorsun herkes.
Aşkım ben önemli bir ismim. Gidersin 50 milyarı basar alır onu.
Aa hemen.
Abo!
Aa.
Yani iş adamları var Lubunya.
Ay vallahi ben 1 TL bile vermem kusura bakmasınlar.
Ama bizim camiada e, insanlar sadece marka isimleri.
Evet. Evet.
Şimdi bugün Selin Ciğerci kocasını bıraksa adamda ne villalar ne arabalar Gökhan'a teklifler gelir.
Ay bilemem artık yani o kadar.
Niye?
Ee, bu çevir. Peki ben tam bu konuyu kapat bu konuyu kapatalım. Ee,
E Çünkü, çünkü furya ona geliyordu.
Öyle.
<laughs> Rüzgar oraya tersi.
O, o, evet şimdi karayel esiyor yanlış. Ben size bir şey soracağım. Çok merak ediyorum.
İki tane soru aşkım.
Bu LGBT camiasında en çok böyle başınıza gelen unutamadığınız bir olay nedir? Yani bu camiada başınıza gelen unutamadığınız ve böyle hala aklınıza geldikçe güldüğünüz ya da üzüldüğünüz de olabilir. Bir olay var mı?
Bir gece bir eşcinsel bara gittim. Travestinin biri bana asılıyor. Masaya geldi. Ben biraz ısmarladım. Rahmetli Gül bu arada. Ee, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Roman, Roman Gül'ü bilirsin değil mi sen?
Bütün trans
Eski Kurtuluş'taki.
Duy, duy, duymuştum.
Evet.
Bütün bu arada bütün e, nefret suçlarından veya doğal yollardan hakkı rahmetine kalan bütün trans bireylerimize Allah rahmet eylesin diyoruz.
Bütün ölmüşlerimize Türkiye'de sadece translara değil.
Ölmüştür. Tabii o da var. Ay ay, ben
Normal insanların da ölmüşlerine Allah rahmet eylesin.
Amin.
E bu arada gittim. Şimdi Gül bana yürüyor. Dedi ki bu eve gidelim sana şey yapayım. Nedir o?
Ay yürümemiş bu koşmuş ayol.
Köfte yapayım. Aşkım ben vejetaryenim dedim.
Allah.
Ay ben de çok güzel salata yaparım.
Aşkım dedi. Aa kardeşim dedim. Aşkım dedim ben aman pasifim ben.
Yani.
Ben dedim bu, bu taktifim.
Vallahi ay ne desen ne de ne desen şey yapıyor.
Kız otur dedim. Hani otur dedim bir nefes al anne bir sürü çocuk var bir sürü bana niye taktın kafayı?
Ay bu rahmetli Özge'yi de takan kişi değil mi acaba? Rahmetli Özge vardı bir hatırlar mısın Adanalı?
Evet.
Ona da ona da takan biri vardı ya böyle bana gidelim yemek yapayım sana.
Evet.
Onu yap o aynı kişi mi acaba?
Ay bu beni böyle hiç unutamadım ki. Ondan sonra biz tabii dost olduk bununla. Öyle bir öldürülme Allah düşmanıma göstermesin.
Ya Allah korusun, Allah korusun. Allah korusun.
Adam çatalı kızdırıyor, gözüne sokuyor. Keserle burasına vura vura iki, üç günde öldürüyor.
Ay anlatmıyorum.
Üç günde. Unutamadım. Yani onun cenazesini işte yani gördüm hiç beynimden çıkmayan unutamadım.
Hmm.
Ay, Nurlar içinde uyusun. Allah ölümün de herkese hayırlısını versin.
Evet, hayırlısını versin.
Tamam mı? Yani unutamadım. Bu camiada bunlar var.
Oh. Ay gerçekten.
Ee,
Hoşunuza gitti. Başınıza gelen en güzel şey nedir?
aklıma gelmeyen başıma geldi.
Bence geldi de fena şeyler geldi.
Hiç aşk acısı çektin mi?
Tabii.
Ağladın mı? Geceler boyu ağladın mı?
Ağladı hatta canlı yayında.
Ağladım.
Öyle mi? Ay.
Ama benim takipçilerim beni bilir. Ben anında hiçbir şeyi onlardan esirgemem. Üzünlüysem üzünlüyüm. Sevinçliysem sevinçliyim. Ay, Ben sanatçıyım aşkım.
Evet.
Ay, yaşamasam o şarkıları, türküleri çıkaramam ki. Yani.
Peki midenize düşkün müsünüz?
Abo mangusarım biliyorsun sapatçı.
<laughs>
Ay e, gurmeyim aslında.
Öyle mi? Ne güzel.
Bir çorba içmek için mesela 30 kilometre yol giderim. E, Bursa'nın bir ucundan bir ucuna giderim.
Bu LGBT derneklerinin e, LGBT bireylerin yaptığı hani yapıyoruz, ediyoruz, haklıyız yaptıkları.
Bir şey yaptıkları yok. Bir şey yaptıkları yok.
Bunu nasıl yeterli buluyor musunuz?
Yeterli değil aşkım. Hiçbir şey yok.
Ne yapıyorlar peki?
Ramazan Ramazan ayında biz bir Müslüman ülkede yaşıyoruz. İyisiyle kötüsüyle hiçbir şeye saygımız yoksa ben e, İstanbul'da bütün komşularım Ermeni. Ben oruç tutuyorum. Adamlar oruçtan ne bilir Ermeni.
Yani.
Bana bir tabak yemek getiriyor. Saygısı var. Ay Taner Bey evde misin?
Yani.
Ben geldim komşu sana yemek yaptım korkmuştur.
Yani.
E ya biz?
Yani asla.
Ya biz?
Kapı çalmayın.
Ondan sonra Ramazan girsin Şaban çıksın.
Evet.
Onun babasına girsin <laughs> kim dernek başkanıysa.
Anladım.
Sen ne hakla bütün genele böyle bir şey yayabiliyorsun? Hayatım aslında eşcinsellik benim gözümde yani.
Peki onur yürüyüşlerinin Ramazan'da yapılması hakkında ne düşünüyorsunuz?
İşte onu diyorum onun ne olabilecek iş mi ya?
Onu diyorsunuz. Yani e, ama bakın
Biz yemek lazımı Ramazan'da çekmiştik.
Evet ama oruçluyduk yani çoğumuz tuttuk yani.
ama şöyle ama şöyle bir şey var sanki de, ben de ona çok bazen kızıyorum. Çünkü Ramazan ayında inat ediyorlar ve az ve e, izin almadan yaptığı zaman işte taşkınlıklar yapıyorlar, onu yapabiliyor. Hani normal bir çerçeve, normal yürüseler Hayır normal zaman yürüseler problem yok.
Ay kızlar da kafada.
Ama sen soyunuyorsun, çırılçıplak, e, protesto ediyorsun.
Aşkım orada yürüten o benim için onun memesinin hiç şeyi yok, e, önemi yok ama orada açıyor memesini açıyor.
Direkt direklere çıkıyorsun falan.
Bunlar rezillik.
Yani hayır normal yürüs normal normal yürüseler diyorum olur mu?
Ya oradaki düzgün insan biraz güzel. Yürüseler. Ay, ol- olur mu? Ol- olursa olmaz ki biz siz ke- kendileri normal mi sence?
Olur tabii ki. Yani.
Yürür mü normal?
Yani işte ya bunun ben de birazcık şeyim yani bu konuya sıcak bakmıyorum.
Bu olmamalı. Ben hiçbir derneği e, Ramazan ayında e, efendim e, Şaban'ız, Ramazan'ız o girsin bu çıksın bunları hiç tavsiye etmiyorum. Gitmiyorum. Önceden Ramazan'dan önce olan yürüyüşlere gidiyorum.
Yani bunu kendimize göre uydurabiliriz. Tarihi Ramazan ayı o da denk gelmişse başka bir aya atabiliriz yani. Bu kadar basit.
Ya bir ay önce yap, bir ay sonra yap.
Bir ay sonra yap yani bu kadar basit.
Ne değişecek?
Evet.
Madem ki bu kadar seviyorsunuz, birlikte olmalıyız bilmem. Bir ay sonra ya, bayramların üçüncü günü, beşinci günü kim sana ağzını açacak?
Anladım. Anladım.
Evet ne yapıyoruz Eda?
Valla ne yapıyoruz bilmiyorum. Bir şarkı söyleyelim bence.
Alalım. İkinizden düet istiyoruz canlı.
E, Canlı ne söyleyelim?
Ayva çiçek açmış.
Yaz mı gelecek, gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Gönül bu sevdada
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana ettiklerin az mı gelecek?
Bana ettiklerin
Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni.
Soğuk sularında kandırma beni.
Yanıtlarında dondurma beni.
Kız saçların ne kara, ondan olur makara.
Ay
Kız saçların ne kara, ondan olur makara. Kara gözlü yarime yakışmıyor sigara. Ya lellim ya Allah.
Ya Allah, dokunmacı kızlar ya lelim ya Allah.
Dokunmadı kızlar ya lelli ya Allah. Kız saçların
Şimdi kızların
Amanın yeşillendi
Aman yeşillendi fındık dalları.
Amanın yeşillendi
Aman yeşillendi fındık dalları. Zaten hep yeşildi fındık dalları.
Zaten hep yeşildi Edamın dalları Zaten hep yeşildi Aa, Gel bana Gel bana Gel bana gel gül
Zaten hep yeşil budaklıydı kaderin dalları. Yana gül bana Gel bana gel sevzelim Gel sebep sen beni Nube, sen nube, sen nube, sen nube, sen nube, ah sen nube.
Üzme artık Sen nube, sen nube, sen nube,
Ay lütfen.
Şimdi size sorularım var ve e, sorulara ortak tek tek kısa cevap vermenizi istiyorum.
Evet. Önce, önce, önce konuğumuz başlasın sonra ben.
Çok Tamam.
Ay karım diyor çekecek.
Ay ay ay.
Ben akıllısın.
Ben sen ben sen.
evet.
Çok ünlü bir sosyal medya fenomeni mi olmak istersin? Ya da adını az kişinin bildiği büyük bir bilim adamı mı?
Tabii ki bilim adamı.
E tabii ki bilim adamı, bilim kadını olmak isterim.
Sosyal fenomen olmaktansa.
Ya ben bil- yani bilim
Zaten fenomen değil miyiz?
Oo.
Birincisi var, ikincisi.
Ay bilemiyorum.
Peki. Taner'im, maceracı mı yoksa ev erkeği tarzı bir erkek misindir?
Efendim. A ben ev erkeği olamam. <laughs> Bu ev kadını olabilir de. Ya maceracı olabilir.
Siz efendim?
Yani macera derken anladınız siz.
Aa.
Ben de çok macerayım ama bütün maceralarımı ev kadını olarak yaşıyorum evde.
Aa!
Evde safariye çıkıyorum mesela.
Değil. Güzel.
Evet.
Öyle kurtlar çalışı, aslanlar geliyor. Kendimi bir impala gibi hissediyorum ve <laughs> evet doğru.
Ay evet. Karı baba belgesel seyrediyorsun. Neydi o?
This,
Eski
Anladınız herhalde.
aa,
ama doğru. Sinema mı tiyatro mu?
Ben sinema.
ben de ben aslında tiyatroda ben de okulda zamanında tiyatro yapıyordum.
Ne okudu bu?
Yok kısa cevap verin çünkü bunun devamı gelecek.
Ee, ha tiyatro,
Sinema mı tiyatro mu?
Sinema.
tiyatro, tiyatro evet.
Sinema, tiyatro. Rol yeteneğin var mı?
Var tabii ki benim.
Var mı?
Var.
Varsa bize gösterebilir misiniz?
Ay ne göstereyim?
İhtiyacı.
Şimdi ikinize bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Onu yapmanızı isteyeceğim ama konuşmadan.
Söyle. Nasıl konuşmadan nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağım nasıl?
Mimiğinizle. Taner'im kameraya bakıyorsun.
Ha.
Konsantre oluyorsun. Ve yolda giderken bir araba çarpmış sana. Yere düşmüşsün. Kalktıktan sonraki yüz ifadesini alalım.
Buyur buradan yak. Kız patlıyor mu? Gel olmayasın.
Bir daha alalım olmadı.
Ay!
Rol yeteneği görmek istiyorum.
Ben şimdi düştüm bayıldım.
Düştün bayıldın şimdi ke- kalkıp kendine geliyorsun.
Ah, Şok oldu kadın ne olur. Ay putlara bak putlara bir şey girmiş mi?
Evet.
Arabanın lastiği oradan çıkarmış.
Eda sana veriyorum şimdi hazır mısın?
Ay.
Ay ne bileyim bilemiyorum sana bakayım.
Aynısı işte ya.
Hamama giriyorsun.
Ha.
Ha.
Fakat kapıyı bir açtın yanlışlıkla erkekler hamamındasın.
Erkekler hamamına gel. Ay ne de.
Çekil çekil çekil.
Ne gördün?
He? Ne gördüm? Peştemalli tellak gördüm. Böyle bıyıkları burnu Allah'ım.
Sana vurma.
Oh kurban. O ne Allah.
Yarabbi!
Peki güzel. Özel bir yeteneğiniz var mı?
Cennete geldim diyerekten. Özel bir yeteneğim var mı?
Yani var ben bunu görüyorum da.
Ağzımı açtım.
Ee, Buyurunuz konuğumuza cevap versin.
Evet, buyurun başlasın.
Aklıma gelmeyen sesim var mesela özel yetenek.
Yoo! Eda Hanım.
Benim de pesim var. <laughs> Ne diyeyim?
PES 17 mi?
Yani bilmiyorum ben her konuda çok yetenekli olduğumu düşünüyorum. Yeter ki bana e, alan verin.
Biliyorum farkındayım. İmkan verin. Ama evet.
İmkan verin, kart verin, bana kart ver bana.
Sence erkekler mi daha çok sever, kadınlar mı Taner'im?
Bence erkekler ya.
Bence kadınlar çok sever. Çünkü niye? Kadın e, mesela evlenir, çocuğu olur ama adam onu gider 10 kere aldatır. Kadın e, sevgisi, ona bağımlılığı ve çocuğu için aşkından o adamı asla terk etmez, sonuna kadar gider.
Ay yeni
Ama erkek kadın aldatsın anında ya vurur ya da şiddet kadına şiddet olur ya da
ya onlar ayrılır ya insanına göre, coğrafyasına göre, bölgesine göre.
Bilmem.
Nereden girmiştiniz?
Sen İstanbul'a düşün yavrum.
İstanbul'daki seven biri.
Marmara'ya Marmara'ya göre düşün sen.
Marmara. Farklıdır o, değişir insana göre. Ya!
Sevdiğine sen mutlu ol yeter ki mi dersin yoksa ya benimle ya da hiç mi dersin?
Tabii ki ya benimle ya hiç.
Abi gidene yol var aha.
Ay hiç.
Sonuna kadar ne yapayım zorla mı bağlayayım?
E, bu yol var ama z- z- kolay yol, açık yol değil.
Ne yolu?
Barikatlarla önü ölü. Yavaş onu açtıktan sonra gidebilir. Önce acı önce acı önce acı çekecek.
Farkında mısınız? İkisi hep ce- cevapları farklı verdi.
Ondan sonra yola öyle direkt olmaz.
Ay bu Bülent Alan gibi ayol. Çocuk cemaatleri şeyden attırdı Swiss Otel'deki.
Ah onun gibi, onun gibi, onun gibi.
Ay yol he sen. Karı herifi aradı dedi ki kaç para dedi dükkanın kirası. Dedik o da 20 milyar. Al sana 5 senelik kira çıkar onu. O kadar yapma anne günah.
Yani. Ya bana çek dediklerinin aynısı çekmek zorunda.
Sizin için huzur nedir? Huzurlu olmak için ne yaparsın?
Ne yapardım bilmem. Seni bir huzur demek var ya bence aha oldu demek her şeyiyle. Senin için huzur para demekti değil mi?
Ee, yok. Ay benim için huzur demek huzur evi demek. Ekmek elden su gölden oh ne güzel.
Daha iyi Allah korusun.
Benim için huzur demek evciyezimde köpekçiklerimle yavrularımla sıcak sıcak oturup televizyon izlemek ve ne bileyim.
O huzur mu kız?
Yani be
Sevdiğinin elini tutmak.
Ay yaşlılık halini düşünüyor bu. Ha, öyle huzur değil kız.
ya kız eli kediler meder diye hayır o anlamda yani benim için huzur şimdilik bu.
Aşkım her şey olmuş sevgilim var.
Ama şu anda bu ama ha öyle mi düşünüyorsunuz? Ya o zaman nedir? Köpeklerimle sevgilimle yaşamak, huzurlu bir şekilde mutlu olmak.
Ah böyle biniyorlar benim ömrüm
Beni aldatmayan bir adam, beni anlayan, beni taşıyabilen bir erkekle yaşamak.
Var mı öyle biri?
E, yok tabii ki. Allah belalarını vermesin.
Ee, o zaman.
Bize fenomen olacak bir hareket yap veya söz söyle. İşte fenomen Eda!
Karı, karı kafayı yedik ha.
Yalnız gaza gelip farklı bir şey yapma sakın.
Sen bozdun kadını ne hale getirdin?
Paranın bir... Hey!
Evet senin hareketini al alalım.
Ay.
Güzeldi. Ne? Bu kadar. Ne yapayım ya?
Seni biliyorsun o hareketinden remix yaptım.
Evet.
Hiç keşke yapmasaydım dediğim bir pişmanlığınız var mı?
Evet, keşke trans birey olmasaydı.
Keşke gelmeseydi. Bilmiyorum vallahi o kadar.
Yok be ben birazcık onu hayır onu demiyorum yok değil değil.
Sus kız gerçeği konuştum burada.
Trans çok trans birey olma hayır trans birey olmaktan gayet mutluyum şaka yapıyorum.
Pişman karı kız. Sus.
Yok gerçek söylüyorum.
Vay.
İnan ki.
Ay şimdi adam gibi kalsaydın iki çocuk üç çocuk olmuştu.
O zaman pişmanlığını söyle.
He?
Pişmanlığı.
Pişmandım ne? Ee, e, yani evet e, şey yerine e, çok çok bu özel olacak ama hani e, hayvan hayır hayvanları bir şey bir evcil dostlarım yerine üç tane gereksiz adam beslediğim için çok pişmanım.
Yani kişi... Tamam anladınız siz onu.
Oo.
Oo.
Evet.
Üç tane adam besledin. Kaç senede?
Evet. İki buçuk, iki buçuk, iki buçuk. Birisi üç sürdü pardon.
Çok mu büyük nankörlük gördün kız?
Evet çok büyük ya. Hepsi de hepsi de gitti kadınlarla evlendiler. Beni, beni sattı bıraktılar.
E ne var canım en büyük şey değil mi? İnsan sevdiğinin çocuğunu yarın gelse çocuğunu alsa.
Hiçbir çocuğumu kocama da almadım. Hiçbir çocuğun adı Eda değil.
Ay bakma.
Taner senin
Ne o?
pişmanlığın.
Pişman olduğum hiçbir şey yok ya hayatta. Her şey ben hayatı dört dörtlük her dalında her zerresinde güzel yaşadım.
Hayır ben, ben bunun pişmanlığını biliyorum. Ben önce kestirip sonra geri taktırdım.
Yok.
<laughs> Pişman oldum.
Ve...
Şimdi biraz oyunculuğunuzu görmek istiyoruz.
Aa ne oyuncu ayol?
Aa!
Tiyatroya mı geldik?
Şöyle bir şey. Şimdi bize e, hayatınızda olmak istediğiniz mesleği soracağım ama cevap olarak hareketle yani siz bize o mesleği konuşmadan anlatacaksınız.
Ha.
Biz bileceğiz.
Tamam. Önce ben başlayayım o zaman.
Ay kuaför istiyor.
Ne arkadaşlar bu?
Kuaför.
Kuaför mü?
Hayır, doktor.
Beyin cerrahi, beyin cerrahi.
Saç ekim merkezi.
Beyin cerrahı olmak isterdim.
Beyin cerrahi.
Değil.
Çünkü o kadar çok beyinsizler var ki onlara açıp beyinlerini tekrardan e, güncelleme yapmak isterdim.
Bravo. Taner Bey şimdi sizden bir sizden almak istiyoruz.
Gerçekten doktor olmak isterdim biliyor musun?
Mi- Onu ağzına tuttuğuna göre acaba ne?
Gebe.
Şarkıcı.
Ay.
Vay!
Ama gerçekten isterdim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Taner DUMAN bugün konuğumuzdu. Bu haftaki konuğumuz. Kendisine olağanüstü açıklamaları ve bana yapacağı torpiller için şimdiden çok teşekkür ediyorum. İnşallah sözünü tutar. Tutmazsa yine ben buradan yayınlar rezil ederim. Hiç merak etmeyin.
Seni tanımak güzeldi.
Teşekkür ederim size öyle.
Başarılar diliyorum hayatında.
Evet.
İnşallah en güzel şeyler seni bulur.
Evet.
Efendim dediğim gibi 4 Nisan'da Süper Fabrik'te Fashion bir defile yapıyoruz. Ozan Medya bize, Ozan TV e, sponsorumuz.
Sponsors.
Eda'cığım da podyumda sahnede yürüyecek bizimle.
Evet, yürüyeceğim evet.
Birbirinden güzel Türkiye'nin bu arada paraları ileriki programlarda size vereceğiz.
Kaç para alacağım bu arada? Ha tamam peki.
Ee, ne diyordum? Birbirinden özel, birbirinden güzel isimlerle beraber olacağız. Süper Fabrik'in bütün ekibine buradan kucak dolusu saygılar, selamlar.
Mustafa Bey.
Çağla Kalın sana saygılar, selamlar. Efendim e, Ozan zaten yanımızda ona burada teşekkür ediyoruz. Esse Güzelliğe buradan
Teşekkür bizden.
Evet görmekten bıktık yani artık.
teşekkürler ediyoruz.
Estetik yaptırsa da yüzü yüzü değiştirse değişik yüz görsek.
Reklam ama. Selin Ciğerci seviyoruz inşallah bizimle olursun sözünü tutarsın.
Şaka yapıyorum be. Ay evet Selin Ciğerci lütfen. Ben de, ben de Pelin Böbrekçi olarak katılacağım.
Aa, ana sakatatçı gibi bunlar.
Ay sorma. <laughs> Kedi lazım bize.
Sizleri seviyoruz. Parmaktan sonra inşallah yemek lazım programını da çekeceğiz.
Ay inşallah. Çok teşekkür ederim.
Dikkat edin.
Çok mersi.
Ben teşekkür ederim.
Hepinizi öpüyorum kokulu kokulu. Muah, üf.
Çok candan bu karı.
Aa, Az veren candan çok veren edadan.
Çok. Sen ne çirkin bir şeysin. Evlat olsan çekilmezsin. Tanrım günah yazmasın ama Ucu benim ta kendisisin. Gecelerde aradım seni ben her yerde. Tam bulduğum anda ne göreyim ki Ucuz bir şeysin sen. Zengin olsam fakir olsam ne yazar ki? Ben kirazın ta kendisiyim. Zengin olsam fakir olsam ne yazar ki? Ben kirazın ta kendisiyim. Havalıyım ben havalıyım. Herkesin gönlünde birinciyim. Kaşım gözüm yerinde Bulunmaz bir inciyim. Havalıyım ben havalıyım. Herkesin gönlünde birinciyim. Kaşım gözüm yerinde Bulunmaz bir inciyim.
Sen ne çirkin bir şeysin. Evlat olsan çekilmezsin. Tanrım günah yazmasın ama Ucubenin ta kendisisin. Gecelerde aradım seni ben her yerde. Tam bulduğum anda ne göreyim ki Ucuz bir şeysin sen. Zengin olsam fakir olsam ne yazar ki? Ben kirazın ta kendisiyim. Zengin olsam fakir olsam ne yazar ki? Ben kirazın ta kendisiyim. Havalıyım ben havalıyım. Herkesin gönlünde birinciyim. Kaşım gözüm yerinde Bulunmaz bir inciyim. Havalıyım ben havalıyım. Herkesin gönlünde birinciyim. Kaşım gözüm yerinde Bulunmaz bir inciyim.
Chu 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 chu. Chu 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 chu.